Bereketli Ramazanlar. Benim genelde Ramazan'da en çok özlemini çektiğim güzellik simit oluyor. Şöyle sahurda ortasına mıhlama gibi erimiş peyniri, arasında da beni bütün gün tok tutacak yumurtası olsa dedim ve oldu. SuperFresh'in dondurulmuş simitiyle bu tarifi yaptığımda tıpkı böyle fırından daha taptaze almışım gibi dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Simitimi ikiye bölüp kestiğim yere kokusunu tadını versin diye sarımsak sürüyorum. 2 yumurtaya krema, yoksa süt ve tuz ekleyip çırpıyorum. Spatula ile pişenleri kenardan ortaya çekiyorum. Halen yumuşakken ocaktan alıp simitin üzerine koyuyorum. Ardından bol kaşar ve maydanoz. Sarıp dondurucuya kaldırıyorum. Sahurda çayım demlenirken bu güzelliği pişiriyorum. Doyurucu simitim hazır. Ben bununla uğraşmam Refika diyenlere de alternatif SuperFresh'in yenilenmiş pizza tostları var. Bu halinin içerisine ben de ufak dokunuşlar yaptım. Tost makinesinde ısıtıp afiyetle yiyebilirsiniz. Sofralarımız hep lezzetli ve bereketli olsun.